Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Cem Bey, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, bir spor kanalında ben editörlük ve maç spikerliği yapıyorum.
Ya ne kadar güzel.
Evet.
Hangi maçları? Futbol maçlarını mı?
Ee, futbol maçları, evet. Yani yan yan başka branşlar oluyor da daha çok futbol.
Çok güzel. Hı hı. Çok iyi. Ne eğlenceli işiniz var.
Çok.
Harika. Maç se- seviyorsunuz zaten.
Çok.
Hı hı. Takım tutuyor musunuz?
Yani tutuyorum da meslek gereği çok fazla onun hakkında <laughs> konuşmuyorum açıkçası.
Anladım. Hangisi?
Yani söylemesek daha iyi tabii.
<laughs> Tamam, şaka yapıyorum Cem Bey. <laughs> Hiç anlamamış. Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında İstanbul'da işte tek yaşıyorum. Ailem yurt dışında yaşıyor. Ben de dolayısıyla seyahat etmeyi seviyorum.
Aa, yurt dışında nerede yaşıyorlar?
Onların yanlarına gidiyorum. Başka yerlere gidiyorum. Almanya'da yaşıyor bir kısım, bir kısım Fransa'da. Yani komple dağınık bir aile.
Avrupa'ya yayıldınız sülale olarak.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki e, kelimelerle aranız nasıl?
İyi yani yine biraz da meslek gereği editörlük de yaptığım için.
E tabii kullanıyorsunuz bayağı da. Peki yalnız geldiniz.
Yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Yani şimdi kimseye ayıp olmasın. Bütün arkadaşlarıma, bütün aileme selam göndereyim.
Çok zarifsiniz. Biz de selam gönderiyoruz. Bahsi geçen herkese. Yani dünyanın yarısı gibi bir şey oldu sevgili izleyenler. Peki Cem Bey, yedi bin sekiz yüz puanı geçeceğiz. yirmi harf var bunun için kullanabileceğimiz. Bence iyi durumdayız. Hülya Hanım gibi ayağımız bir şeye takılmazsa alır yürürüz. Siz de umutlusunuz diye düşünüyorum.
Umutluyum. Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Merkezden uzak, kıyıda köşede kalmış.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S. Nokta nokta bir yer.
Ee, sapa.
Evet.
Sapa.
Sapa doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Kısmen gastronomiden geliyor. Yani editörümüz sevmiyor. Gelsin. Zencefil, kimyon, kişniş, kakule ve zerdeçal gibi baharatların harmanlanmasıyla elde edilen yoğun aromalı karışım.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Hint yemeklerinde çok rastlarız.
A. Köri.
Köri doğru cevap. Bizim editörümüz köri sevmiyor mu ya? Şaka yapıyorsun. Aa, bayağı ilk defa köri sevmeyen görüyorum.
Ben severim.
Ben de severim. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük gelsin bakalım. Eğlenmek için bakma, hoşlanarak bakma.
Seyir. Seyir.
Seyir doğru cevap. <laughs> Çok tuhaf geldi soru efendim.
Güzelmiş.
Ee, beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Alışverişte durgunluk anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık efendim. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Kesat.
Kesat doğru cevap.
Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük geliyor. Tek kelime bakalım. Bir hastalığın yaygınlaşması ve birçok kimseye birden bulaşması. Epidemi.
Salgın.
Salgın doğru cevap. Efendim yine altı harfli Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Eleştiri anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Kritik.
Kritik doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelime, ikinci kelime bir edat. Gelsin bakalım. Çok ince kesilmiş ürünleri niteleyen bir benzetme sözü. Çok ince kesilmiş. Yani arkası görünüyor neredeyse. Öyle değil.
Yaprak gibi.
Daha ince.
Harf. Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Z.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. G.
Zar gibi.
Zar gibi doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız Cem Bey ve üç bin puanımız var. Gayet iyi bir puan. Şimdiye kadar yedi harf kullandınız. Kullanabileceğiniz on üç harf daha var. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacınız olur. iki dakika yirmi dört saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Umarım böyle devam ederiz.
Yolunda.
Devam ediyorum efendim yedi harflerle. Yine Fransızca kökenli müzikten geliyor. Editör yine Fransızcaya tutulmuş durumda. Hayırlara vesile olsun. Gelsin bakalım. Halk arasında gırnata olarak da bilinen üflemeli bir çalgı.
Klarnet.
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 Klarnet doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. O L'de niye o kadar durdum bilmiyorum. Devam edelim. Ceza vermek için belli bir yerin dışına itilmek, uzaklaştırılmak anlamına gelen mecaz bir tabir.
Sürülmek. Sürülmek.
Sürülmek doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Neden? Editör seviyor. Gelsin bakalım. Peteklerden ayrılmış, bal mumu taneciklerinden arınmış pürüzsüz görünümlü arı ürünü.
Hmm. Harf alayım.
Aldık efendim. Arı ürünü nedir? B.
Baldır.
Güzel yerde.
Süzme baldır. Süzme bal.
Süzme bal doğru cevap. Hiç taze süzme bal yediniz mi Cem Bey?
Yok.
Yemediniz mi? Eski, şimdi değişmiştir herhalde de.
Tazesini yemedim.
Eskiden Arhavi'de bizim kovanlarımız vardı. Böyle çamaşır makinesi gibi aletler vardı. Kovanları onlara yerleştiriyorlardı. Böyle petekler ayrılıyordu.
Hmm.
Balı da aşağıdan böyle bir çeşmesinden kovana, kavanozlara dökü, döküyordu insanlar. O acıdır bizim oradaki bal.
Ee, <laughs> babacığım benim selam olsun buradan babama. Babam yukarıdan peteği yiyordu, aşağıdan balı yiyordu, yukarıdan peteği yiyordu, aşağıdan balı. Tuttu. Bal tutar bilir misiniz bilmiyorum.
Hmm.
Tabii tansiyonu çok böyle ikilere falan düştü.
Oo.
Hastaneye <laughs> kaldırdık adamı.
Ben de sağlıklıdır diye düşünüyordum tam ama fazlası.
Yok, fazlası, her şeyin fazlası olduğu gibi onun da fazlası şey, bal tutması diye bir şey var yani. Altın bilezik be sevgili izleyenler. Yarın öbür gün sorarız biz bunu. Devam ediyorum efendim. E, dokuz harflerdeyiz. E, öz Türkçe bir kelime. Gelsin bakalım. Fransızca kökenlisi dozer olan sözcüğün Türkçe karşılığı. Gerçekten olacak iş değil, harf alın.
Hmm. Harf alayım.
Aldık. D. Yani dozer ne işe yarıyor onu düşünerek bulabilirsiniz.
Yani yıkmak.
Yok hiç. Öyle bir şey. Alın harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Y.
Aa,
Bu birleşik kelime gibi düşünebilirsiniz.
evet.
Alalım harf.
Harf alayım.
Aldık efendim. E. Biz burada harf alırız Cem Bey.
Alırız. Bir tane daha alırız.
Aldık. Aldık aldık.
Düz. Allah Allah.
Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık efendim. O.
Yol, yol düzlem.
Evet.
Yol, yol düzmek.
Hayır. Yaptığı iş. Hayır.
Yol
İşi söyleyeceksiniz.
işi. Yol düzleş. Yol düzleş. Yol düzle.
Hayır. Hayır.
Allah Allah. Yol düzle.
Harf alın bir tane daha ya.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Heh.
Yol düzler.
Yol düzler doğru cevap. Gerçekten ayıptı bu yaptığınız sevgili editör. Gerçekten olacak iş değil. Dokuz harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli tek kelime bakalım. Belli bir sonuca ulaşmak için karmaşık bir biçimde düzenlenmiş organ veya parçalar birleşimi.
İtalyanca kökenli.
Evet.
Harf hakkım kaldı mı?
Aldık.
Alayım.
Beş tane daha var. Aldık. Z.
Harf alayım.
Aldık. M.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Mekanizma.
Mekanizma doğru cevap. dokuz saniyemiz ve iki tane sorumuz var Cem Bey. Hızlı davranmamız gerekiyor. İki harfimiz var. Kaç saniye? iki saniye arttıracağız. İki harfin ikisini de alırsak iki saniye arttıracağız. Çok iki oldu. Benim de dilim şişti sevgili izleyenler. Evet. <laughs> on harflerle devam ediyoruz. İnanır mısınız? Ee, cevabımız iki kelime. <laughs> Yine bir iki ile beraber. Gelsin bakalım ne geliyor. Baştan savma, inandırıcılıktan uzak mazeret anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Aldık bir tane S. Güzel yerden geldi.
Baştan savma. Sav, ee, yine savmayla alakalı bir şey düşündüm.
Evet, onu ben dedim. Yok.
Değil tabii.
Yani nokta nokta yüzünden tartışmaya değmez
Hmm.
gibi. İnandırıcı, inandırıcılıktan uzak mazeret. Yani e, mazeret ne?
Bahane.
Evet.
Sebep.
Heh.
Sudan sebep.
Sudan sebep doğru cevap. Oo. <laughs> Cem Bey. Gerçekten ipten kendi imkanlarınızla indiniz, yemin ediyorum.
Teşekkürler.
Son soru. Tek kelime. İki tane yapım eki almış. Gelsin bakalım. Süreye dikkat. Bir arada farklı tür...
Harf alayım.
Ödüm koptu. Bir arada farklı tür, nitelik veya biçimlerin bulunması durumu.
Bileşik kelime miydi?
Hayır.
Hı. Tek kelime.
Yapım eki var. İki tane.
Tür, nitelik veya biçim.
Farklı tür, nitelik veya biçimlerin bulunması durumu.
Kümelenme diyeceğim. Değil.
Hayır, hayır, hayır.
Çok türlü. Çeşit. Çok çeşit.
Ç- tek kelime efendim.
Çeşit. Çeşitlilik.
Çeşitlilik doğru cevap. Gerçekten süre averajıyla yedi bin sekiz yüz puan aldınız ve birincilik koltuğuna geçiyorsunuz Cem Bey.
Bir saniye.
Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ben daha yüksek bir puan alırsınız diye düşünüyordum. Ama e, yol düzler bizi düzledi. E, editöre tekrar teşekkür ediyoruz o muhteşem soru için. Cem Bey, şimdi sizi e, birincilik koltuğuna alacağız ve beşinci yarışmacımızın canınıza okumaması için dua edeceğiz. <laughs> Hadi bakalım, ayaklarınıza sağlık.
Heyecanla bekliyoruz.
Hanımlar beyler, Cem Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve beşinci yarışmacımız geliyor.
Teşekkürler.